Merhaba arkadaşlar. Bugün Çargah makamındaki 3. çalışmamızdayız. Bugün kullanacağımız sesler Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Re arkadaşlar. Bu çalışmanın notalarını aşağıda açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda ses dosyası da mevcut orada. Sorularınızı yorumlar kısmına yazarsanız hızlıca cevaplamaya çalışıyorum. Size verdiğim cevapları diğer arkadaşlar da görüyor. Birçok insan yararlanmış oluyor. Yorumlarınız bu yüzden benim için çok önemli. Verdiğiniz güzel mesajlar için çok teşekkür ediyorum. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi şimdi çalmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamızın da sonuna geldik. Yarınki çalışmada görüşmeden önce hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, takip et butonuna basmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yarınki çalışmada görüşmek üzere.